Evet gençler, hepinize merhaba. İyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum. Şimdi karma test 2'deyiz. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi 11'in karesi artı 22'nin karesi artı 33'ün karesi. Zaten ne görüyoruz? Bunların her biri 11'in çarpanları. Yani ben bu ifadede 11'in karesi parantezini aldığımda burası 1'in karesi. 22 dediğim ifade 11 çarpı 2 olduğu için burası 2'nin karesi. 33 dediğim ifadede 11 çarpı 3 olduğu için bu da 3'ün karesi oldu. Dedim ki 11'in karesi 121, içerisine baktım. 3'ün karesi 9, 2'nin karesi 4 artı 1. 9, 4 daha 13, 1 daha 14, yani 121 çarpı 14 ifadesinin sonucu 1694 yaptı. Birinci sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. İkinci soru. A artı B'yi vermiş. Yani onu kullanacağız. Şimdi alt tarafta bir takım kalabalık görüyorum. AX artı BX bir kalabalık ama X ortak. 3A artı 3B diğer kalabalık, 3 ortak. Şimdi bu ifade X parantezine aldığımda ne oldu? A artı B oldu. Peki şu arkadaş da 3 parantezine aldığımda ne oldu? Burası da A artı B oldu. Eşitmiş kaça? 55'e. Şu anda ne görüyorum? A artı B'ler yine ortak. Şimdi A artı B ifadesini yine paranteze aldığımda ne olacak gençler? X artı 3 bu ifadenin sonucu neymiş? 55. Peki A artı B ifadesi 5 ise X artı 3 ifadesi 11 olmalı. X artı 3 ifadesi 11 ise X ifadesi buradan ne olacaktır? 8 olacaktır. Yani ikinci sorumuzun cevabı E seçeneği oldu. Evet, üçüncü sorumuza hemen bakalım. 6x kare artı x eksi 12 demiş. Şimdi ben bu ifadeye göre hemen 3x'e 2x çarpanlarını ayırıyorum şu anda. 12 ifadesi için konuşacak olursam da hemen şöyle bir eksi 8, evet eksi 4'e 3 gibi gözüküyor. Şimdi çarparken hani ortadaki x'i bulmam gerekiyor ya. 2x çarpı eksi 4 eksi 8, 3x çarpı 3 9, eksi 8 9 daha x yapar. Şimdi burada şöyle bir kavram da var. Onu da bir söyleyelim. Hocam işte çaprazlama yazacağız. Hayır, çaprazlama falan yazmayacaksınız. Yani eksi 4'ü yukarı yazarsam düz olur. Aşağı yazarsam çapraz olur. Çarpımı eksi 12 olan bir ifadeyi eksi 4 ile 3 çarpanı yazmakla 4 ile 3 ile eksi 4 çarpanı yazmak arasında bir fark var mı? Yok.
Şimdi burada şöyle bir ifade diyeceğiz. Çarparken yani ortadaki sayıyı bulurken hangi sayıları çarpıyorsan yazarken diğerini. Yani şu anda diğer ifadesi bunlar olduğu için ifade ne olacak? Hemen dedim ki 3x eksi 4'e 2x artı 3 ifadesi oldu. O da nerede? Evet, 3. sorumuzun cevabı da A seçeneği dedik. Dikkat. Yani böyle bir alışılmış bir şey var. İlla çaprazlama yazılacak diye. Tabii ki de hayır arkadaşlar. Sadece ortadaki ifadeyi bulurken kimle kimi çarpıyorsan yazarken diğerini yazacaksın diyorum. Bunu unutma. Evet, dördüncü soru. Şimdi 5x eksi 9, 5x artı 9 diye açılmış bir ifade. Biz bu ifadenin ne olduğunu biliyoruz. 2 kare farkı olduğunu biliyoruz. 2 kare farkı nasıl açılıyordu? Şimdi 9'un karesi ne? 81. Bu ifade A ifadesi 81 ama hocam o an göremedim. Şimdi bu ifadede 5x çarpı 5x 25x kare bunu verdi. Bunu çarptım 45x. Eksi 45x birbirini götürdü. Eksi 9 çarpı 9 da eksi 81 yaptı. Yani A ifadesi ne olmalıymış? 81. Dördüncü sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. X eksi y vermiş, x çarpı y vermiş. Diyor ki x kare artı y kareye bir yolculuk yap. Hemen o yolculuğumuzu bir yapalım gençler. Dedim ki ben burada her iki tarafın karesini bir alayım. Peki her iki tarafın karesini aldığımda birincinin karesi x kare, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi, 7'nin karesi 49. Peki x y ifadesine 5 eksi 10 yaptı. Karşıya attığımızda x kare artı y kare ifadesi 49 artı 10'dan karşıma ne olarak çıktı? 59. Yani 5. sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. Evet, 6. sorumuza hemen bakalım. Önce 2x kare eksi 3x eksi 2 ifadesini bir çarpanlarına bir ayıralım. Yani daha sade, daha çarpanlar haline getirelim. İkili çarpan haline. Değil mi? Çünkü sadeleştirme yapacağım, bir temizlik yapacağım. O yüzden ifadelerin en sade haline kadar bir açmam gerekiyor. 2x kare ifadesi 2x çarpı x. Eksi 2 ifadesi 2'ye eksi 1 değil, eksi 2'ye 1 yazsam. Peki şuradaki eksi 3'ü bulurken ne yaptık? 2x çarpı eksi 2 eksi 4x. X çarpı 1 x daha eksi 3x. Çarparken neyle çarpıyorsan yazarken diğeriyle yazacaksın dedim. Hemen şimdi ifademi artık bir yazalım. Dedim ki x eksi 2, bu ifade 2x artı 1 çarpı x artı 1 ifadesi mevcut. Bir de alttaki ifadeyi bir açalım. Bu da eksi 2'ye 1 şekilde açıldığında hemen alttakini de çarpanlarını ayırdıktan sonra temizlik başlasın. X eksi 2'ler gitti. X artı 1'ler gitti. Evet, geriye ne kaldı sadece? Geriye sadece 2x artı 1 kaldı. 6. sorumuzun cevabı B seçeneği oldu.
Evet, x küp var, y küp var, x kare y var, x y kare var. Şimdi gençler hemen bir hatırlayalım ilk önce. X artı y'nin küpü nasıl yazılıyordu onu bir hatırlayalım. X küp artı 3 tane x kare y artı 3 tane x y kare artı bir de ne vardı? Y küp ifadesi var. Değil mi? Şimdi bunu andırıyor ama alttaki x kare y ve x y kare ifadelerinin 3'ü eksik. Yani ben bunu 3 ile çarptığımda ne olacak aşağısı? Eksi 6. Bak şu kısım, şu kısım eksi 6 oldu. Peki x küp artı y küp dediğimiz şu kısmı da bana ne vermişti? 33 vermişti. Şimdi ben diyorum ki hemen, bu ne ya? Hemen şunu söylüyorum. X artı y'nin küpü. Çok güzel. 33 eksi 6'dan ne yaptı? 27. Kendime şu soruyu sordum. 27 neyin küpü? Hemen dedik ki x artı y ifadesi 3'ün küpü. Yani 7. sorumuzun cevabı E seçeneği oldu. Evet, 8. sorumuza bir bakalım. Şimdi eşitliğin sağ tarafında bir ifade mevcut. X küp eksi 64. En azından bilinen, elimize bir tane bilinen tuttuk, ona sıkı sıkı bir sarılalım. Şimdi x küp eksi 64 ifadesine bir bakalım. Şimdi bu x küp eksi 64 ifadesini yazdığımızda karşıma nasıl bir şey gelecek? Hemen dedim ki 64 4'ün küpü. X eksi 4 dedim. Bu ifadeye göre hemen yani x küp eksi y küp ifadesini yazmaya çalıştığımda eksiyle başladım. Sonra x kare artı çarpımları 4x artı ikincinin karesi 16 oldu. Peki bu ifade şu arkadaşa eşitse. Şimdi dedim ki burada artı a var, burada eksi 4 var. Evet, a ifadesinin sonucunun zaten ne olduğu ortaya çıkıyor? Eksi 4 olduğu ortaya çıkıyor. 8. sorumuzun cevabı da B seçeneği oldu. 9. sorumuza hemen bakalım gençler. Şimdi a ifadesi küp kök 5 vermiş. Artı 1. A küp eksi 3a kare artı 3a yarıda kalmış. Hemen dedim ki şurada bir de eksi 1 olsaydı. Eksi 1'i ekleyip çıkartıp 1'i ekledim. Şimdi bak ifadenin şu kısmından bahsediyorum. A küp eksi 3a kare artı 3a eksi 1 ifadesi nedir gençler? A eksi 1'in küpü değil mi? Hemen dedim ki şunuzdan yazalım, işime yarıyor. A eksi 1'in küpü bir de artı 1 var. Peki ben buradaki a'nın yerine değeri olan küp kök 5 eksi artı 1'i yazdım. Bir de eksi 1 var. Küpü artı 1 demiş. Birler gitti. Küp kök 5'in küpü ne? 5. Kökler gitti. Bu ifade 5 artı 1'den ne yapacaktır gençler? 6 yapacaktır. 9. sorumuzun cevabı. Evet, 10. sorumuza hemen bakalım gençler. Şimdi diyor ki aşağıdakilerden hangisi üstteki ifadenin bir çarpanı değildir? Şimdi karşımızdaki ifade 4. dereceden bir ifade.
Biz 4. dereceden ifadeleri çözmeyi bilmiyoruz. Ama değişken değiştirmeyi biliyoruz. Yani ben bu ifadede hemen şöyle bir şey söyleyebilirim. Dedim ki x üzeri 4 ifadesi a olsun. Ya da hatta x kare ifadesi a olsun. İkinci derece yapalım. Köklü möklü girmeyelim. Yani burada x kare ifadesi a. O zaman x üzeri 4 ifadesi buradan ne olacaktır? A kare. Yani şimdi biri değişken değiştirmemiz, diğeri de değişken değiştirmemize göre değişkenlik gösteren ifademiz. Şimdi artık yerlerini bir yazalım. X4'ün yerine a kare hemen yazdım. A kare eksi x kare yerine a yazdım. Evet 5a artı 4. Peki bunun çarpanları eksi 4'e eksi 1. Bunun da çarpanları a'ya a değil mi? Ben bu ifadeyi şöyle yazabilirim. A eksi 4, a eksi 1 ama a bizim söylediğimiz bir şeydi. Ne demiştik? Değişkenden ayrılma. O zaman ben a'nın yerine hemen değeri olan x kareyi bir yazayım. Dedim ki burası x kare eksi 4. Burası da x kare eksi 1. Evet şu an karşımda ne var? 2 tane. 2 kare farkı var. X kare eksi 4 ifadesi nasıl açılacak? X eksi 2, x artı 2. Peki x kare eksi 1 ifadesi nasıl açılacak? X eksi 1 çarpı x artı 1 şeklinde. Şimdi x artı 2 var, x artı 1 var, x eksi 1 var, x eksi 2 var. Ama x artı 3 diye bir çarpanım yok. O yüzden bu ifadenin çarpanlarından biri değildir dedim. Evet, 11. sorumuza hemen bakalım gençler. Şimdi bu soruda diyor ki x kare artı x eksi 6 çarpanlarına ayrılıyor. Ayrılıyor. Hemen dedik ki bu ifade 3'e eksi 2. Şimdi bu ifadeye göre hemen yazdığımda dedim ki bir x artı 3 ifadesi var. Bir de ne var? X eksi 2 ifadesi mevcut. Hemen geldim aşağı tarafa. X kare artı 3x artı 9 açılabilen bir ifade değil. Değil mi? Bu bir dursun bakalım. Belki de bir yerlerle götürecek birbirlerini. Artı 9 ifadesi. Karşımda ne var? Bölme. Ne yapıyordum? İkinciyi ters çevirip çarpıyordum. Dedim ki çarpı yazdım. Şu alttaki yukarı çıkacak. X küp eksi 27 ifadesi küpten ne olacak? Dedim ki x eksi 3 çarpı bu ifadeye göre x kare artı 3x değil mi? X kare artı 3x artı 9 ifadesi oldu. Bunu da açtık. Peki yukarıdaki de aşağı inecekti. X kare eksi 9 ifadesi nasıl açılıyor? Hemen dedim ki x eksi 3 çarpı x artı 3 şekliyle bu da açıldı. Evet, temizlik zamanı. X artı 3 gitti. X eksi 3 gitti. X kare artı 3x artı 9 gitti. Ne kaldı geriye bir tek? X eksi 2 kaldı. Zaten bana ifadenin en sade halini soruyordu. En sade hali de x eksi 2'dir dedim.
Evet, testin son sorusu. Yine ifadede x'in ne olduğunu bana soruyor. Şimdi bu ifade önce bir sadeleştireyim. Şimdi sadeleştirirken ayır. Atomlarına kadar ayır. En küçük parçaya kadar. Yani nasıl bir şey? Şimdi x kare eksi 6x artı 9 ifadesi zaten x eksi 3'ün karesi olduğunu biliyorum değil mi? Çarpımın iki katı 6 vermiş. İkincinin karesi 9. Yani şu ifade dedim ki x eksi 3'ün karesi. Peki x eksi 3'ün karesi yazma. Dedim ya atomlarına kadar ayır diye. Yani ifadeyi şöyle yazalım mı? Hemen dedim ki x eksi 3'ün karesi yazacağım ama ben bu ifadeyi x eksi 3 çarpı x eksi 3 yazdım. Hemen geldim aşağı. X kare. Bunu da böyle yazma. Dedim ya atomlara da parçala diye. Hemen ben bu x kare ifadesini x çarpı x yazabilirim. Çarpı. Geldim şimdi sağ tarafa. Bakalım bunu nasıl ayırabiliyoruz. X kare eksi 5x. Dedim ki x parantezinde ne oldu burası? X eksi 5 oldu. Tamam. Alt tarafa geldim. X kare eksi 25. Ne bu? 2 kare farkı. Açalım abi. X eksi 5 çarpı x artı 5 şekliyle. Tamam. Bunu da halletmiş olduk. Şu anda eşittir dedim. Burası 2 çarpı şu çarpanlara baktığımda burası da eksi 5 çarpı eksi 3 15. Toplamları da burada eksi 8'i verdiği için. Hemen dedim ki x eksi 5 çarpı x eksi 3 ifadesini de burada yazdım. Alt tarafta ayrılacak bir şey var mı? Var. X parantezine aldığımda x artı 5 haline geldi. Evet, şu anda soru içerisinde verilmiş olan her şeyi atomlarına kadar, en dibe kadar parçaladım, daha açılmıyor. Şimdi temizlik zamanı. Bakalım. Şimdi bu ifadeye göre bir kere şu sol taraf çarpan halinde x eksi 5'ler gitti, x'ler gitti. Değil mi? Ondan sonra eşitliğin aynı hizalarındaki ifadeler gider. X artı 5'ler gitti, x'ler gitti, x eksi 3'ler gitti. Ne kaldı solda? Evet, solda kalan ifade x eksi 3 ifadesi. Peki sağda kalan ifade şurası kalmadı mı? Peki bu ifadeyi 2'yi dağıttığımda ne olacak gençler? 2x eksi 10 oldu. X'i karşıya attım. Eksi 10 da sol tarafa geçtiğinde 10 eksi 3'ten x ne yaptı? 7. Evet, 12. sorumuzun cevabı da A seçeneği oldu. Evet, karma test 2 de burada bitti gençler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum.